Yanlış izahat verilmesi. Yükümlüler gümrük mevzuatının uygulanması hakkında izahat talep edebilirler. Yanlış izahat verilmiş olması halinde para cezası verilmez ve faiz uygulanmaz. Talepler bölge müdürlüğüne yapılır, bakanlığa intikal ettirilir. İzahat bildirildiği tarihten itibaren hüküm ifade eder. Bağlayıcı tarife bilgisi ve bağlayıcı menşe bilgisine ilişkin talepler ile 3071 sayılı Dilekçe Hakkının Kullanılmasına Dair Kanun ve 4982 sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu uyarınca yapılan talepler bu madde kapsamında değerlendirilmez. Mevzuat hükümlerinde değişiklik olması ve verilen izahatın söz konusu değişiklikle getirilen hükümlere uymaması durumunda yeni düzenlemenin yapıldığı tarihten itibaren birinci fıkra kapsamında işlem yapılmaz. Yanlış veya eksik bilgiye dayanılarak verilen izahat verildiği tarihten itibaren geçersizdir. İzahat sadece başvuru sahibi için izahat niteliği taşır. İzahat karar niteliği taşımaz ve itiraza konu olmaz. Tahlil raporlarına göre beyanda bulunulduğu ancak daha sonra yapılan tahlilde eşyanın farklı bir tarifede sınıflandırılması durumunda varsa fark vergiler tahsil edilir ancak para cezası ve faiz uygulanmaz. Tarife bilgisi kapsamında tespit edilen tarifenin Gümrük İdaresi tarafından sonradan değiştirilmesi durumunda varsa fark vergiler tahsil edilir ancak para cezası ve faiz uygulanmaz.